Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, hoş geldiniz.
Yeniden Refah Partisi Haliliye Belediye Başkan Adayı Vedat Doğar, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle kadınlara yönelik program düzenledi. Kahvaltının verildiği programda Haliliye Belediye Başkan Adayı Doğar, kadınların sorun ve taleplerini alarak çözümlerini anlattı.
Yuvayı dişi kuş yapar biliyor musunuz? Sizler de Urfa'nın her tarafını güzelleştireceksiniz inşallah. Urfa'nın güzelleşmesinde, kentin iyileşmesinde, kentin daha kullanılabilir, daha yaşanabilir bir kent olmasında sizlerin emeği büyük olacak.
Yapılan bilgi alışverişinin ardından Başkan Adayı Doğar yaptığı açıklamada kadınların her alanda önemine dikkat çekerek kadınların artık yönetimde söz sahibi olacağını söyledi.
Kadınlarımıza basit de olsa bir kahvaltıda beraber olduk. Çok özel bana geldi bu kahvaltı. Ben bu hanımlarımıza şöyle vaat ettim. Dedim ki siz benim başkanım olacaksınız. Beni başkanlıkta siz idare edeceksiniz. Sizin önerilerinizi getireceğim. Çünkü bir kadın evin içerisinde yapıyor, evin dışındaki işleri de bizlerden daha iyi görebiliyor. Biz kadınlarımıza çok değer veriyoruz, çok önem veriyoruz ve onlar bizim her şeyimiz. Onlar bizim nene hatunlarımız, asenalarımız. Biz onları hiçbir zaman ötelemeyeceğiz. Onlar bizim Urfa'nın her şeyi olacaklar. Urfa'nın gülen yüzünü, temiz yüzünü onlarla beraber yapacağım. Buna söz veriyorum. Kendilerine de bunu anlattım. Bütün insanlarımıza da bunu haykırıyorum. Kadınlar bizim her zaman baş tacımız olacak. Kadınlarla ilgili çok özel projelerimiz var. Anlattım içeride, dedim ya, biz parklarımızda kadınlarımız için kreşler yapacağız. Kadınlarımızın fikirlerinden faydalanacağız. Bu kadınlarımızı kreşlerimizde çocuklarımızın eğitimi için kullanacağız. Belediyede kadınlar için ayrı bir birim oluşturacağım. Memleketimizin tüm sorunlarını kadınlarımızın ilk elden ağzından alacağım. Projelerimiz çok. Kadınlar köyü kurmak istiyorum. Engeller köyü kurmak istiyorum. Ama maalesef o gün ben bunları konuşurken, projelendirilirken bana dediler ki başkanım sen bunları yapacaksın ama ilk etapta belediye borçlu, belediyenin hangi parasıyla yapacaksın? Ben ilk söz verdiklerimi belediyedeki israfı önleyerek yapacağım. Belediyedeki makam araçlarının saltanatına son vererek yapacağım. Urfa'm için gereken her şeyi yapacağım inşallah.
Çok sayıda kadının katıldığı programda Başkan Adayı Doğar, günün anısına kadınlara karanfil hediye ederek tebrik etti.
Çok sağ olun başkanım, çok sağ olun.